CIA'in 20 milyon doları yakan akustik kedi operasyonunu daha önce duymuş muydunuz? 1967 yılına ait bir CIA raporu istihbarat toplamak için casus kedi kullanma fikrini ortaya koydu ve bu operasyon CIA tarihinin en çılgın projelerinden biri olarak kayıtlara geçti. Views of Trained Cats, yani eğitilmiş kedilere dair görüşler başlıklı bir belge CIA'in kedileri casus olarak kullanma niyetini detaylandırıyordu. Plan, mikrofon ve vericilerin cerrahi olarak kedilere yerleştirilmesini ve onların Sovyet Büyükelçiliğine bırakılarak gizli konuşmaları dinlemesini içeriyordu. Bu fikir birçok risk barındırmasına rağmen CIA yetkilileri kedilerin kısa mesafelerde hareket etmeleri için eğitilebileceğini düşündü. Bunun üzerine ajans ilk casus kedisini bir parka bırakarak bankta oturan iki adamı dinleme görevini verdi. Ancak kedi hızla bir araba tarafından ezildi ve test tam anlamıyla bir fiyasko oldu. Bunun ardından CIA araştırmacıları güvenlik ve çevresel faktörlerin bu tür bir görevi imkansız hale getirdiğini belirtti. Kedilerin yabancı bir ülkede istihbarat amaçlı kullanılması pratik olmadığından Acoustic Kitty operasyonu tamamen iptal edildi. Bu başarısız deney CIA'ye tam 20 milyon dolara mal oldu ve tarihin en garip ve işe yaramaz casusluk projelerinden biri olarak hafızalara kazındı.